Türkan Hanım, ne oldu? Selim nerede?
Bir şey yok. Durumu iyi, odaya çıkardılar. Doktor iyi olduğunu söyledi.
Anladım. Siz neden buradasınız?
Ben giremedim odaya. Aslında nasıl olduğunu merak ediyorum ama beni yanlış anlamasından korktum. Şafak'tan şikayetçi olmaması için yanına girdiğimi düşünmesin diye.
Anladım. Tamam, ben bakarım şimdi.
Ben burada bekliyorum.
Nerede?
Koridorun sonunda.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Hiç başından ayrılmadı Kadir Hocam, biliyor musun?
Sağ olun hocam.
Nasılsın?
İyi, fena değil. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
Normal. Doktor söylemişti.
Allah'ıma şükürler olsun. Benim paşam uyandı ya. Çok sağ olun. Allah sizden de, Türkan Hanım kızımdan da razı olsun.
Hepimizden.
Türkan Hoca da beklemiş burada. Babaannem söyledi.
Evet, bekledi.
Hocam o gün babaannem hocamla konuşmak için.
Siz yanındasınız ya, ben biraz yürüyeyim, bacaklarım açılsın.
Peki.
Hocam o gün ne oldu bana?
Okulda bir kavga çıktı. Sen kantinde otururken Şafak arkandan gelip başına şişeyle vurmuş.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neden peki?
Vallahi nedenini ben de bilmiyorum. Şafak'ı alıp karakola götürdüler. Daha sonra görmedim hiç. Çocuklar sen Şule'yle oturduğun için olduğunu söylüyor ama...
Anladım hocam.
Selim, oğlum bu işi kan davasına çevirmeyin. Kendi kendinize de adalet dağıtmaya çalışmayın. Bak babaannene perişan oldu kadıncağız. Daha fazla üzülmesin, tamam mı?
Tamam hocam.
Sen istirahat et. Ben yarın sabah gelirim, birlikte çıkarız.
Sağ olun hocam.
Hadi geçmiş olsun.
Gidiyor musun?
Evet ama yarın sabah çıkartmaya geleceğim.
Sağ olasın oğlum. Sen benim torunuma babalık yaptın ya. Allah seni çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Amin.
Sen bu çocukların yanında oldukça benim gözüm arkada kalmaz artık. Bir ayağım çukurda zaten.
Estağfurullah. Allah sağlık versin size.
Öyle öyle. Benden başka kimsesi kalmadı hayatta. Bana bir şey olursa Selim sana emanet.
Siz merak etmeyin.
Durumu nasıl?
İyi, bir sorun yok gibi görünüyor. Türkan Hanım, iyi misiniz?
Hocam, o kadar korktum ki ben onu öyle baygın görünce
Tamam.
bir şey olacak zannettim.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Kıymet Hanım, buradan çıkınca isterseniz sizi eve gönderelim. Bizim Selim'le yapmamız gereken başka bir iş daha var.
Ne işi hocam?
Karakola gitmemiz lazım.
Ne için?
Şafak'tan şikayetçi misin diye soracaklar.
Şikayetçi olursam ne olacak?
Bir sürü görgü tanığı var. Muhtemelen yargılayacaklar. Herhalde suçlu bulurlar, bilmiyorum.
Anladım hocam.
Şikayet ederse benim de... Avukatı aradık mı?
Benim de görgü tanıklarım.
Efendim Kadir Bey. Anlıyorum. Kesin karar mı peki? Tamam. Tamam, ne yapalım? Görüşürüz.
Şikayet etti. Beni şikayet etti. Beni şikayet etti değil mi? Babamı arayalım. Bak sen ararsan açar telefonlarını abla.
Seni şikayet etmemiş.
Senin yüzün niye böyle asılıyor o zaman? Sen niye böyle tepki veriyorsun? Anladım. <laughs> Bana ders vermek için, beni korkutmak için yaptın. <laughs> Vallahi işe yaradı.
Giyin üzerine okula gidiyoruz. Bugün disiplin kuruluna verileceksin. Okula gidince savunmanı yaz. Büyük ihtimal atılacaksın.
Ağrınsızın yok değil mi?
Daha iyiyim hocam.
Paşam, uzan hadi, uzat ayaklarını. Bak yoruldun.
Babaannem, iyiyim ben. Gel otur şöyle.
Size ne yapayım? Çay kahve?
Hiçbir şey istemem, teşekkür ederim. Torununuzu sağ salim getirdim artık. Selim, sen de dinlenmene bak.
Tamam hocam.
Paşam eve döndü ya, Allah'ıma bin şükür. İyisin ya.
Korkma. İyiyim ben.
Ay canım benim.
Ben de artık müsaadenizi isteyeyim, okula gideceğim.
Ben geçireyim hocam sizi, buyurun.
Görüşmek üzere. İyice dinlen.
Tamam hocam.
Bak dediklerimi unutma. Karakolda istersen şikayetçi ol dedim, olmadı. Kendi başına öc alırım gibi planın varsa karşında beni bulursun, ona göre.
Tamam hocam. Benim için bu mevzu kapanmıştır.
Aferin. Sana da bu yakışırdı zaten. Ha. Evdeyim, hastayım diye dönem ödevinden yırttığını sanıyorsan yanılıyorsun. Söyleyeyim yani.
Tamamdır hocam. Hocam ödev.
Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum Selim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.